Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir kızıl saç açma videosuyla yine karşı karşıyayız. Ee, elimizde böyle bir kızıl bir saç var. Bunu sarıya çevireceğiz. Bakalım ee, sonuç ne kadar verimli olacak göreceğiz. Bu arkadaşımız yıllardır sarı kullanıyor saçı ama son anda bir radikal karar alıp kızıl renge dönmeye karar vermiş. Tabii bunu da e, ne amaçla yapmış onu bilemiyoruz artık ama o anki ruh durumuna bağlı diye düşünüyorum ben. E, ve sonra tekrar sarıya dönmek için bana geldi. E, bakalım e, verimli olabileceğiz mi arkadaşlar? Kızıl e, uçları sarı olduğu için uçları da biraz daha akmış. Birkaç defa boyanmış galiba bu saç kızıla. Kendi renk olan yerleri daha bir kızıl ve canlı bir renk olarak görülüyor. O yüzden ben ilk olarak işlemimi e, çok kızıl olan yerlere uyguladım. E, Morfose açıcıyı otuzluk volümle e, yaptığım karışımı e, bir karış e, olacak şekilde o çok koyu görünen, sizin de ekranda gördüğünüz koyu görünen yerlere e, önce bir güzel ince ince ayırıp sürdüm. Daha sonra bu işlemden sonra saçı bir yirmi dakika ile yarım saat arası beklettikten sonra açılma durumuna göre yıkayacağım. Tekrar ikinci bir açma işlemine başlayacağım. İkinci açma işlemini de yine diplere çok yanaştırmadan, yani yarım santim bir santim mesafe bırakarak komple dip ve uç olarak o açtığım yer ve uçlardaki yere komple e, süreceğim. Daha sonra yine bir bekleme aşamasında kontrollerimi yaptıktan sonra saçı e, yıkayacağız ve boyama işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar e, sizlere söylüyorum, ani bir e, yaptığınız çıkışlar sonucunda e, saçlarınızı kızıl gibi, e, mavi siyah gibi, kestane rengi gibi koyu renklere boyayıp e, nasıl olsa açtırım diye hatalara kapılmayın. Çünkü biliyorsunuz e, ne kadar dikkatli ve verimli işlem yapmak isterseniz isteyin, ne olursa olsun saç üzerindeki renk pigmentlerini tamamen biz aldığımız için açma işleminde saçların, yani e, saç yapısının hafif inceldiğini, e, uç kısımlarının hafif e, yıprandığını her zaman için size söylüyoruz olacakları. Ama mümkün olduğu kadar da elimizden geldiği kadar da düzgün ve temiz işlem yapmaya çalışıyoruz.
O yüzden ani kararlara, çıkışlara e, kendinizi fazla kaptırmayın derim ben açıkçası. Bizim için sorun yok. Bizim işimiz bu. Tabii ki yaparız. Tabii ki sizlere en kaliteli hizmeti vermek için e, uğraşırız. E, ama e, biz sizin açınızdan diyoruz. Yani saçlarınız açısından fazla böyle koyu renklere e, dönüp e, tekrar sarı isteme şeylerinden biraz uzak kalın. Çünkü eğer sürekli kızıl kullanacaksanız ya da koyu renkler kullanacaksanız o zaman diyecek bir şeyim yok. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Kahve tonlarına, kestane tonlarına, koyu kızıllara, bakıra. Ama bunları yaptıktan sonra tekrar bir sarı istiyorum de, demek biraz e, <laughs> açıkçası e, bizleri korkutuyor. Çünkü her saç kolay kolay açılmıyor. E, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçı yıkadım ben. E, ilk açtığım yerler evet gayet fena değil, açılmış. Şimdi için ikinci karışımı hazırlayıp sürüyorum. İkinci karışımı da yine e, Morfose açıcı ve e, yirmilik volümle düşük yani e, giriyorum. Saçı da tam kurutmadım. Nemli hafif. E, yormadan dediğim gibi yavaş yavaş e, vaktimiz de var. O yüzden e, mümkün olduğu kadar yıpratmadan e, bir sarıya dönmeye çalışacağız. İlk defa da yapmayı e, düşünüyorum saçı. üç defa kızıla boyanmış arkadaşlar. Zemin alt kısmın sarı olduğu için biliyorsunuz sarıyı kapatmak bayağı bir e, zaman alıyor. O yüzden akmış ve bu hale gelmiş arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi dip uç komple e, sürüyorum. İlk etapta uçlara sürmedim. Çünkü uçlar sarı olduğu için yani çabuk açılacağını biliyorum. O yüzden çok fazla şey yapmadım, sürmedim. Ufak tefek hatalarımız olabilir çünkü kızıldan, koyu kestaneden, e, işte siyahtan gibi dönmek biraz zaman alıyor. O yüzden evet arkadaşlar, yıkadık, finalimiz bu. Ee, saçı da dokuz nokta on sekize komple boyadım. Yani dip uç komple sürdüm. Evet, sonuç bu gördüğü gibi. Ee, arkadaşlar yorumlarınız benim için önemli. Dediğim gibi. Ee, arkadaş bana e, gittikten sonra bir teşekkür videosu göndermiş. Onu da sizlerle paylaşacağım. İşte saç e, bu şekilde. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Evet, şimdi sizi arkadaşla baş başa
Merhabalar Beysu Hanımcığım. Çok güzel bir saç rengi. Kızıldan bu kadar net bir şekilde sarıya dönülebilir. Harika. Ellerinize sağlık. Ee, yıllardır sizdeyim zaten. Devam tabii ki. Muhteşem. Öneriyorum. Böyle renk değişimlerinde saç zarar görmeden harika bir dönüşüm oldu. Teşekkür ederim.